Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün dünyadan ve ülkemizden hayata değer katan 13 insanın söyleşilerini okumak için renksiz, resimli Murat Menteş Ansiklopedisi'nin ikinci cildiyle beraberiz. Kitabımızın adı Murat Menteş'ten Derde Deva Randevu 2, yazan Murat Menteş, çizimler Hakan Karataş. Bu çalışmaya Konfüçyüs ve onun en değerli öğretisi, insanlara faydası dokunmayan birinin Tanrı'ya nasıl hizmet edebileceği sorusu ile biraz başımızı ağrıtarak başlıyoruz. Yüzlerce yıl ötesinden günümüze bütün dünyadaki hileli yaşam statüsüne ciddi bir göndermeyle başlıyor kitabımız. Adalet hep cezalarla, asayiş bol yasakla sağlanmaya çalışılırsa, yani ödüllendirici ve özgürlükçü bir tutum benimsenmezse, halk hilebazlaşır. Eğer ülke erdemle yönetilir ve suç da eğitimle önlenirse, halk dürüstlükte karar kılar. Ülkelerin adalet ve ahenkle yönetileceğini savunan Konfüçyüs ile sohbeti burada bırakıp nefsini tepelemiş, elleri kan içindeki Anadolu ereni Yunus Emre ile devam ediyoruz. İşte onun büyük öğretici sözü. Bu değil, sefildir halka sofuluk satan, kendisini düzeltsin var ise kerameti. Doğru söze ne denilebilir? Ve Batı'nın 19. asrını icat eden yazarı Balzac'la beraberiz. Psikolojiden sosyolojiye, siyaset biliminden tarihsel süreçlere kadar birçok alandaki çalışmalara ciddi bir kaynak teşkil edecek romanları oldu. 2504 karaktere ki bunların 567'si eserlerinde tekrar tekrar ortaya çıktılar. Üzerinden dönemin insan tiplerini ve yaşam biçimlerini anlamaya ve anlatmaya çaba sarf etti. Cömertçe susan bu adamın dilinden bir manifesto ile kapatalım konuyu. Canını dişine takarak çalışan kişilere huzur temin edemeyen devlet boşuna kurulmuş demektir. Bir Osmanlı beyefendisi, tabiri caizse 250 civarı kitap sahibi olmayı başaran yazı makinası Ahmet Mithat Efendi ile beraberiz. İlk romancılarımızdan, ilk gazete çıkartan öncülerden, o günde bugün de birini ezmek söz konusu olunca nasıl insafsız bir kahramana dönüştüğümüzün en iyi anlatıcılarından, itirazı bugün bile geçerli.
Erkeğe her şey caiz, her şey mübah, kadına her şey yasak, böylesi bir düzen işlemez. Ancak yalan ve riya ile işliyor gibi gösterilir. Bu minvalde bir hayat güzelleşmez. Aşkın ondaki izi ise bambaşka. Allah bir kulunu sevda ateşinde yakmasın. İnsanda ne utanma kalıyor ne de gurur. Sultan Abdülhamid'in bile ilgiyle okuduğu Sherlock Holmes'in yazarı Arthur Conan Doyle ile beraberiz. Sanki bugün yaşıyormuş gibi tespitleri var. İnsan zihni boş bir çatı katına benzer. Orayı kendi seçtiğiniz eşyayla donatmalısınız. Başkalarından bilgi alabilirsiniz fakat fikirlerinizi bizzat kendiniz oluşturmalısınız. Ve Uğur Mumcu'nun bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın güzellemesine o günlerden bir nazireyle katılıyor üstad. Bir konuyu tüm yönleriyle bilmeden fikir üretmek büyük bir hatadır. Bu hatayı yaparsanız sizi kısırlaştıran önyargılardan başka hiçbir şey elde edemezsiniz. Ne garip bir tecelli. Herkesin sütre arkalarına sakladığı günlerde Sultanahmet Meydanı'na çıkıp aydınlık bir sabah için halkı mücadeleye davet eden bir kadın. Mandacılıkla suçlanır, dincilikle suçlanır, dinsizlikle suçlanır. İlahir suçlanır da suçlanır. O 30'a yakın roman yazar, yaşadığı günleri ve mücadeleleri anlatır. Büyük bir mücadelenin içerisinde kovulur, kovalanır ama söyleyeceklerini söylemekten geri durmaz. Kumanda etme şehvetinin insanı körelteceğini savunan Theodor Adorno ile yolculuğumuzu devam ediyoruz. Ona göre düşünce ile duygu arasındaki ahlaki bir bağ kurmanın yolu felsefe. Eleştiriden muaf tutulan şeyin yok olduğu düşüncesi ondan sonraki yıllarda da felsefenin üzerine oturduğu temel değerlerin başında geldi. Centilmen ve çelebi ruhlu Orhan Kemal ile yolculuğumuz sürüyor. Onun millet tanımı kalbimizde anlamlı bir derinliğe sebep oluyor. Bu milletin şu milletin ferdi olmak değil, insanlığın yüz karası olmamak önemli. Türkiye'nin derin aşk şairi ve toplumsal hayatımızın körelttiği ruhlara yeni bir heyecanı üfleyen şairimiz Attila İlhan'dan bir vatan sevgisi hikayesiyle başlıyoruz. Elbette ben anlatmayacağım. Merak edenler kitaba müracaat edecek. Bir roman kadını Ursula Guin ile aşkı konuşuyor Murat Menteş. Birini sevmek, onun yanında kaya gibi oturmak değildir. Ekmeğe benzer aşk. Sonsuza dek her gün yeniden yoğrulup pişirilmelidir. Tazeliğini kaybederse anlamı da kaybolur.
Türkçemize toz kondurmayan şairimiz Cemal Süreyya'nın kültür değerlendirmesi hayli ilginç. Mimari cidden önemli. Mesela Alman evlerinin çatıları Alman'ı Nietzsche'den, Rilke'den daha iyi anlatır. Buyurun bakalım. Sanatın, mimarinin daha güzel tarifini bulana kadar bu sözde durmaya devam edeceğiz. Bir kitap okuyucusuna yazarının farkında bile olmadığı şeyler söyleyebilir diyen Orta Çağ tarihçisi ve bilgesi Umberto Eco ile kitabının sonlarına yaklaşıyoruz. Bir üniversite hocasının feryadı olarak okuyucuya sesleniyor Eco. Yıllarca aynı dersi kendilerini bir kez olsun sorgulamadan anlatan profesörlerin entelektüel olduğu söylenemez. Ama toprağı işlemek için iyi ve yenilikçi yollar bulmaya kafa yoran bir çiftçi eni konu entelektüeldir. Son söz, Ejder'in yeryüzündeki temsilcisi Bruce Lee. Hayata dair söylemi. Ne kavga et ne de boyun eğ. Uzun lafın kısası Balzac'ın dediği gibi yalnızlık iyidir ama size yalnızlığın iyi olduğunu söyleyecek birinin olması şartıyla. Çizgi romanı seviyorsanız harika bir kitap. Bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşuncaya dek sağlıcakla kalın.